Arkadaşlar az önce videoyu yanlışlıkla durdurdum, kusuruma bakmayın. Artık bu kayıttan devam edeceğiz. Pardon, çok özür diliyorum tekrardan. Bakın tekrar aynı <laughs> yerden devam edeceğiz. Bu arada şu dumbbell'lar nerede? Halt, e, halterler de. Biz nerede? Ha, halterler bakın şuradaymış. Yanlışlıkla kapattım, biraz üzüldüm cidden ya. Neyse artık. Yapacak bir şey yok. Ben iki videoyu aynı anda atarım. Şunu bir kaldırabilsem. Oğlum bu adam üç rebirth yapmış. Ben bir rebirth bile yapmadım lan. Oğlum rebirth'i nereden yapıyorsunuz lan? Ben de yapacağım rebirth. Bak rebirth kesinlikle nereden yapılıyor? Rebirth yapacağım. Kod kullanmayacağım tabii ki. Kod bilmiyorum. Kapat. Kapat bunu da kapat. Tamam. Teleport. Rebirth yok mu? Rebirth. Oğlum rebirth yapamıyor mu ya? Oğlum bu adam üç rebirth yapmış. Ben de rebirth yapacağım. Vallahi rebirth nereden yapılıyor bilmiyorum. Ama biz şimdilik rebirthsiz devam edelim. Şunları al. Oğlum birlikte bir ayı ayı kardeş bir çık ya. Dağ mısın nesin? <laughs> Bu sefer bundan iki tane alacağım. Hadi bakalım. Üç tane asla taşıyamam. Cidden ben bunların üçünü o kadar zorlanarak taşıyor muyum? Şu iki tane bir tane. Tamam be bir tane be öf. Tamam şunu da bırak öf. Bunları taşı sadece yeter. Kurutucu efsaneyiz şu an. Evet arkadaşlar şimdi şuradaki enerjilerimizi hemen yiyelim. Canımız canım istedi. Şunların hepsini hemen bir yiyelim yiyelim. Canım istedi, acıktık da. Heh. Evet hadi. Hadi. Oh. Şöyle şöyle hepsini ye, hepsini ye. Acıkmışsındır karakter. <laughs> Hala kurutucu efsane diyor. Oğlum bana başka bir şey daha artık. Kurutucu efsane deme bak. Beni deli etme. Hadi lan. Heh, gönderildi ne alaka? Anlamadım da neyse. Yalnız bayağı kasıldık. Oğlum kasıla kasıla devam edeceğim. Kasıla kasıla devam edeceğim. O kadar ağır bir şey kaldırıyorum ki şu an. Enerjiler bu arada bitiyor. Az kaldı. Hadi. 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 Bitti mi? dört K otuz olduk. dört Arkadaşlar bugünlük dört K elli olalım, bırakalım bugün. Yeter yani. Sonra devam ederim ben size için. Bu arada bu videoda öyle bir izlenme alabilir miyiz? Teşekkür alır, yaparız bence ya. Evet bütün enerjilerimi yiyeceğim cidden bu sefer. Cidden yalan yok, yiyeceğim hepsini. Evet sekiz K enerjimiz var. Cidden mükemmel bir şekilde az.
Dur şunu al. Tamam. Bugün dört K elli olalım. Şunları kaldırsak yeter. Yok yok, bir tane de şundan al. Şu askerin kafasını çat diye yere vurduk. <laughs> Muhafızın kafasını bir daha vuralım. Bir daha vuralım. Baksana şu askere ya. Kılıcıyla masayı kesmeye çalışıyor. O nasıl bir asker? Hı. Oğlum bunların hepsini taşıyabiliyoruz. Tamam şunu da al. Oğlum tamam bunu aldık. Oğlum kafan yere değmesin artık. Ya sen dağ mısın? Nesin artık? Git ya. Ne yazıyor senin üstünde? Mutlak birim. Bekle mutlak birim. Sen de boylarımızı ölçeceğim. Mutlak birim. Dur mutlak birim. Gel seninle bir boylarımızı ölçelim. Evet aramızdaki, aramızda biraz fark varmış. Ama olsun. Abi cidden. Oğlum acaba bu sonraki dünyada neler var? Çok merak ediyorum. Hatta şimdi bakalım mı neler varmış diye. Gelin bakalım. Oo, orada başka. Oğlum sonraki dünyada var. Ama büyük ihtimalle bundan sonra duvara al diyeyim. Kaldırabilir miyiz ki? İmkanı yok. Kaldıramıyoruz. Artık ben bir elli olayım bırakacağım. Şu videoyu kapatırız. Şunları da al. O dayı bir gitsin. Dayı git. Asker bak sakın kafanı yere vurma. Kafanı yere vurma demiştim sana. Kafasını yere vurdu yine ya şu. Şu. Niye vuruyorsun kafanı yere? Oğlum bak o kılıçla masayı, masayı kesmeye çalışma. Kesme oğlum, arkadaş olun. Allah Allah. Arkadaş bile olamıyorlar ya. Neyse hadi biraz daha kaslak. Bom. Oğlum tek seferde bayağı enerji yiyoruz bu arada. Kas kırpılmış diyor. İşte bu. E. Of bayağı geldi. Cidden bayağı. Oğlum çok hızlı biftek diyor bize. Sen kime bakıyorsun? Sen kimsin bana biftek diyorsun? Biftek sensin. Adam neden bana biftek diyor? Oyun bana neden biftek? Ah! Oh dört K elli iki yaptık biz. iki K daha fazla yaptık. Evet arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Daha fazla böyle e, bu, bu, bu oyunu istiyorsanız yani süper. Adı neydi lan oyunun? Dur bekle çıkalım, merak ettim oynadan. Şarjım da ölüyor zaten. Heh, güçlü adam simülatör istiyorsanız arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hepinizi çok seviyor. Bay bay.